Evet, e, bir Bosna Hersek Mostar sabahından hepinize günaydın. Dün e, ikindi saatlerinde e, Mostar'a e, giriş yapmıştık. Bir akşam turu yapmıştık. Şimdi ise sabah gözüyle bir, e, bir yine çarşıya geleceğiz. Kahvaltı yapacağız. Dün akşam e, yoğun e, yağmur vardı. Hava serinlemişti. Yine e, kahvaltımızın ardından yola devam edeceğiz. Son bir kez e, canlı gözlerle Mostar Köprüsü'nü ve çarşıyı e, görelim diyorum. Balkanlarda bilhassa e, Bosna Hersek'in elinde bu tür hasarlı binalar görmeniz çok no- e, normal. E, bu binalar savaşta e, ya- e, ağır hasar almış binalar. Bakın buradaki bombanın açtığı yeri görüyor musunuz? Evet. Her taraf delik, her taraf kurşun izi, mermi izi. Bunlar savaş yıllarını bize hatırlatıyor. Aslında bir nevi de yıkılmadığı iyi olmuş, o günleri insanlar unutmasınlar diye. Şehir merkezinde ara ara e, halihazırda mezarlık olmayan ama e, iç savaşta hayatını kaybeden insanların e, definlerin yapıldığı böyle küçük mezarlıklar var. Şehitlikler var. Ekseriyetle zaten tarihlere baktığın zaman doksan üç, doksan dört o yıllar var maalesef. Yavaş yavaş eski çarşıya doğru ilerliyoruz. Esnaflar dükkanlarını aç-, açmışlar. Kimi turistler kahvaltısını yapmaya gelmiş, kimisi de tabii kahvaltı sonrası çay ve kahve faslı için çarşıya gelmişler.
Evet. Buyurun. Ne vereyim, ne vereyim abime? Ne vereyim abime? Eee şu abi.
Şu aba.
Kaçıncı araba? Hangi renk?
Kamyon.
Kamyon. Daha dün aldık ya kamyon oğlum.
Kamyon işte bu araba kamyon.
Daha dün aldık. İşte burada araba kamyon. Babacığım kahvaltıdan sonra e, şeye gelin, tamam mı? Bak e, bu gördüğün magnetler var ya, onları almaya geldiğimizde bakalım, tamam mı? Şu an ben açım. Açken ben ben değilim oğlum ya. Okey mi? Anlaştık. Çak. Bay bay de bakayım.
Bye bye.
Bay bay. Köprüde.
Kesinlikle yaparım.
Evet, burada bir tur kafilesi var. Rehberlerini dinliyorlar. Benim de kafilem arkamda. Evet kafilem, ne yapıyoruz? Ee, iyi mi? Dün baktığım bir yer var. Ee, eğer boş kalırsa güzel e, şey Mostar manzaralı bir kahvaltı restoranı. Kahvaltı restoran değil. Restoran zaten de. Güzel bir yer. Efendim. Ee, burası değil hayatım. Hayatım burası.
Adı neydi?
Ee, Orient, Oriental diye geçiyor.
Ha şurada Urban diye bir yer gördüm ama ondan sonra onu
Yok değil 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 değil. Ee, köp köprüye bakıyor. Köprüye bakıyor.